İddialı bir kadro kurmak için, kolları sıvayan Fenerbahçe'de, gözler orta saha mevkisine çevrildi. Teknik direktör Jorge Jesus'un raporu doğrultusunda, hamlelerini yapan Sarı Lacivertliler, Brezilyalı futbolcu Vinicius Souza'yı gözüne kestirdi. Jesus'un, özellikle kadroda görmek istediği, yirmi üç yaşındaki yıldız oyuncu için, resmi hamle geldi. İşte Fenerbahçe'nin yaptığı transfer teklifi ve flash gelişmelerin detayları. Yeni sezona, mutlak şampiyonluk parolasıyla girecek olan Fenerbahçe'de, transfer operasyonu son sürat devam ediyor. Takımdaki eksik bölgelere, nokta atışı takviyeler yapmayı planlayan Sarı Lacivertlilerden resmi hamle geldi. Jorge Jesus'un, mutlak bir orta saha takviyesi istediği Fenerbahçe'nin, A planı belli oldu. Sarı Lacivertliler, listenin başına, Vinicius Souza'yı yazdı. Belçika'da Lommel forması giyen, yirmi üç yaşındaki Brezilyalı orta saha için, ilk teklif sunuldu. Kanarya, satın alma opsiyonlu, kiralama formülüyle, genç orta sahayı kadrosuna katmak istiyor. Souza için, Belçika ekibine iki milyon euro bedel önerildiği öğrenildi. Opsiyonun ise, beş milyon euro civarında olacağı bildirildi. Lommel ise, dokuz milyon euro opsiyon koyma konusunda, ısrarcı gözüküyor. Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak bakan Brezilyalı oyuncu, Celtic'in teklifini geri çevirmişti. Manchester City'nin pilot takımı olan Lommel'ın, geçtiğimiz sezon Mechelen'e kiraladığı Souza, yakaladığı çıkışla dikkat çekti. otuz beş karşılaşmada süre alan genç orta saha, iki gol ve bir asistle oynadı. Jorge Jesus'un, Flamengo'dan eski öğrencisi olan başarılı oyuncu, Brezilya ekibinin altyapısında yetişmişti. Portekizli teknik adamın, listenin başına yazdığı Souza'nın peşinde P S V, Celtic ve Club Brugge gibi takımlar bulunuyor. Geçtiğimiz sezon, Belçika ekibi Mechelen'de, kiralık olan Vinicius Souza, otuz beş karşılaşmada oynadı. İki kez ağları sarsan yirmi üç yaşındaki oyuncu, bir de asist yaptı. Souza'nın piyasa değeri dört nokta beş milyon euro. Golcü transferi için arayışlarını sürdüren Fenerbahçe, Norveçli yıldız Alexander Sörloth için, nabız yoklamıştı. Listesindeki diğer isimlerle de temasları sürdüren Sarı Lacivertli ekipten, flash bir hamle geldi. Kanarya'nın, Beşiktaş'ın transfer etmek için iknaya uğraştığı, Wout Weghorst için, devreye girdiği iddia edildi. Jorge Jesus'un verdiği transfer listesi doğrultusunda çalışmalarını tam gaz sürdüren Fenerbahçe'de, kısa süre önce gündeme Norveçli, yirmi altı yaşındaki yıldız golcü Alexander Sörloth gelmişti. Sörloth için nabız yoklayan Sarı Lacivertliler, diğer taraftan da başka isimlerle temaslarını sürdürmeye devam ediyor. Bu isimlerden birinin de, Beşiktaş'ın listesindeki, yirmi dokuz yaşındaki Hollandalı santrfor Wout Weghorst olduğu öğrenildi. Özellikle, son birkaç haftadır, Beşiktaş, Weghorst'u transfer etmek için, yoğun çaba harcarken, Fenerbahçe'nin yarışa dahil olması sonrası, piyasa alevlendi. Sarı lacivertli kulüp yöneticilerinin, Weghorst'un kulübü, Burnley ile temas kurduğu öğrenilirken, ortada henüz resmi bir teklif olmadığı, gelen bilgiler arasında.
Burnley'in, Weghorst'un transferine sıcak baktığı, ancak oyuncusunu kiralık göndermek istediği öğrenildi. Aldığı kötü sonuçlar sonrası, İngiltere Premier Lig'den Championship'e düşen Burnley, tekrar Premier Lig'e çıkması halinde, Weghorst'u kadrosunda değerlendirmeyi planlıyor. Bu nedenle, satın alma opsiyonu seçenekler arasında değil. bir doksan yedi boyundaki Weghorst, iki bin on yedi ila iki bin on sekiz sezonu sonunda transfer olduğu Bundesliga ekibi Wolfsburg'da çıktığı on sekiz maçta, altı gol atıp bir asist yaparken, iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi iki sezonunun devre arası, imza attığı Burnley ile Premier Lig'de, yirmi maçta sadece iki kez rakip fileleri sarstı ve üç de asist yaptı.